Merhabalar, bugün size küçük bir kızımız için elbise keseceğim. Kalan parçalardan değerlendireceğim arkadaşlar. Şu parça etek kısmı için güzel olur sanırım. Şimdi beden kısmı için şöyle robadan bir elbise olacak. Kumaşımız şile bezi, kendinden desenli. 23-24 santim kadar eninde. Dediğim gibi parçalardan yapacağız. Kızıma pantolon diktim bununla. Kalan parçaları değerlendireceğiz inşallah. Şöyle iki kat alıyoruz arkadaşlar. Ben göz kararı şu kadar çıkarayım. Size ölçüleri vereceğim. Açılan bir kumaş. Esneyen bürümcük gibi olduğu için. Şimdi şurası 24 santim ve iki kat gördüğünüz gibi. Şöyle ikiye katlayacağız. İnci şuranın ölçüsünü de vereyim arkadaşlar. 32 santim enindeymiş. Normalde ben ölçüyle yapmadığım için göz kararı ben hem keseceğim, ondan sonra ölçüsünü size vereceğim. Şimdi şu kadar bir kol oyuntusu yeter. Ne kadarmış? 14-15 santim kadar aşağıdan şöyle bir kertik atalım şuraya. Ve omuz kısmımız 11 santim yeterli dikiş payı ile beraber. Bakalım. Evet, tam 11 santim. Şimdi 1-2 santim aşağıdan da omuz şeklimizi verelim. Şimdi ön ve arka aynı parçada gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan bir yaka oyuntusunu verelim. Ve kenardan kol altından da yine şöyle bel kısmına doğru giriyoruz arkadaşlar. Koltuk altına giriyoruz. Aşağı doğru açıyoruz. Şimdi ön ve arkayı aynı pozisyonda kestim. Şimdi arka tamam. Arkayı bir ayırıyorum. Önümüzü İkiye katladık yine. Şöyle ne kadar koyalım? 5 santim kadar aşağıdan yarım daire olacak şekilde çıkartıyoruz. Önden düğmeli yapalım arkadaşlar bunu. Önünü keselim, ayıralım. Şöyle. Önümüze 5 santim eninde düğme ve ilik olacak yerler. Şöyle. Bir parça bu öne, bir parça da bu öne ekleyeceğiz arkadaşlar. Üst üste binecek. Şimdi iki boy bundan keselim. Bir boy daha. Evet. Önümüz tamamdır. Arkamız da tamamdır. Şöyle. Şimdi şurası ne kadarmış? Şunu bir ölçelim bel kısmımızı. 30 santim. Dediğim gibi bu tam yetecektir. 30 santime iki katı pay verelim. Büzgülü olacak çünkü. Zaten bürümcüklü. Güzel durur. Şu kenarlarını alalım. Biraz sıkıntı çıkaracak gibi. O yerleri. Evet. Şimdi arkayı bir alalım. Arka bütün parça olduğu için şöyle bir büzelim bakalım. Evet. Şöyle güzel olacaktır. Etek boyumuzu da bir ölçelim. İsteyen istediği gibi yapabilir. Hani kimisi kısa sefer, kimisi uzun. Ben 30 santim yaptım. Şunu da ölçelim. Toplamda 1 metre, 2 kat olduğu için 50 santim geldi. 1 metre yeterli olacak. Şimdi kollarımızı da keselim arkadaşlar. Kumaşımızdan artacak bile. 21-22 santim uzunluğunda.
Şurada bir kağıdımız var. Şimdi bakalım yetecek mi iki kola? Biraz yetmeyecek gibi. O yüzden bir parça daha alayım arkadaşlar. Zaten kalanı bir işe yaramayacak sanırım. Evet. Göz kararı şöyle bir şu boyut iyidir bence. Şimdi ölçüyü de vereceğim size. Enine kadar diye. Kolumuzun eni 33-34 santim kadar. Şöyle ikiye katlıyoruz. Toplamda 4 kat. İki kol olduğu için. Şimdi 10 santim kadar aşağıdan, 10-11 santim kadar aşağıdan şöyle arkadaşlar bakın. Yarım çevire çevire kolumuzdan çıktık. Gördüğünüz gibi. Şimdi kol ağzından da hafif giriyoruz. Kol altına doğru çıkıyoruz. Şimdi kumaşımızın dürüzü burası. Her iki kolumuzun da tersi birbirine bakıyor. Kolların ön kısmı gelecek yerleri 1 santim kadar içeriden şöyle omuzun tam ortasından bitecek şekilde alıyoruz. Burası ön kısım olacak. Şöyle. Ve yine önlerimiz nerede? Önlerimiz de yine birbirine eşit olarak yerleştirelim. Evet. Önlerimizden de çok az alıyoruz. Şöyle yarım santim kadar. Evet. Bakın kollarımız sanki biraz büyük oldu. Evet, bayağı bir büyük olmuş. O yüzden kollarımızı biraz küçültüyoruz. Ben size ölçüleri vereceğim. Şöyle tekrar ve tekrar içten alıyoruz.
Evet, şimdi bakalım. Kollarımız da gayet iyi. Kol her zaman her videomda söylediğim gibi kol bedenden biraz daha büyük bırakıyorum. Ama bu bir yaşa göre biraz büyük oldu. Ben size ölçüleri vereceğim arkadaşlar. Şöyle biraz küçülteyim. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Aynen. Kolumuzun eni 20 santim, kol ağzı üstü 24 santim. Boyu ise 20 santim. Şöyle ikiye katlıyoruz. Öne gelecek kısmı oyduk. Şöyle göstereyim size. Öne gelecek yerleri üste getiriyoruz. Şöyle yerleştireceğiz Allah'ın izniyle. Şunlar da biyelerimiz. Nereye gidiyorsun? Şöyle. Ve şöyle elbisemiz olacak inşallah. Yakasını en sonra ince bir kumaş kıvıracağım. Şimdi dikişine geçiyoruz.